Herkese selam. Blacksmith Master'ın yeni bir bölümüne hoş geldiniz. Kaldığımız yerden devam ediyoruz. Sonraki güne başlayalım. Şimdi acil bir şekilde parayı bir elli bin altmış bin yapmalıyım. Ha, bazı şeyler efsanevi yapmak iyi olur. Şimdi yavaştan kalkan üreteceğim ama biraz zorlayacak yüksek ihtimalle. Şu kat çok iyi oldu. Onu kullanacağız. Durun bakacağız bakalım. Şimdi bakayım neler kalmış. Çok bir şeyim kalmadı zaten. Üçüncü kat dört, beş. Çam ormanı, kılıç balta, keskin silahlar üretmeni sağlar. Takaslamanı sa- Aha, üçüncü katın kilidini açabiliyorum. Açmayacağım ama. Açarsam bir şeyler yapmaya kalkarım, sonra iflas ederim. Param kalmaz. Bunları kapatayım ya. Bunların seviyelerini yükseltelim. Bu niye oturuyor mesela ya? Sen ne iş yapıyorsun? E niye üretmiyorsun? Bronz külçen mi kalmadı? Ha hayır, bronz külçe yeri doldu. Yo, dolmadı. Oğlum niye oturuyorsunuz? Bunlar ne yapıyor iş? Ne işi? Önce karmaşık. Dinleniyorlar mı ya yoksa? Bir yarısı oturuyor. Lan bu ne? Allah Allah. Oğlum bunlar niye oturuyor? Önceliği yok bunun. Bu kim? Oğlum dinleniyorlar bence ya. Yok, külçe kalmamış. Oha. İnanamıyorum ya. Geleceklerdi şimdi. Bak bak. Oha, inanamıyorum ya. Böyle bir şey olacak adam mıydım ya? Külçe falan kalmamış diyor ya. <laughs> Ya taşıyan yok. Tamam mı? Taşıyan olmaması imkansız. Kesinlikle asistan veya buradakilerle kaynaklı. Buradakilerden kaynaklı. Asıl işi unuttuk ya. İnanılmaz. İnanamıyorum. Bayağı da iyi külçe üretiyor, alıyormuşuz ha. Harcamışız daha doğrusu. Neyse bugünlük stok doldurmayacağım. Ben inan... Ne oluyor ya? Ya demir külçeye falan sahip değilsin diyor ya. <laughs> Ya şaka gibi ya bu oyun. <laughs> Şöyle bir şey yapacağız. Hmm. Şimdi anladım ki. Dur. Asistan. Şimdi ne kadar param var? Henüz var. Yani biraz daha alacağım. Ne demircisi ya? Asıl şeyi unuttuk ya, onu özür diliyorum yani. Yeter bu kadar ya. Neyse gel bir şey daha yapalım. Yanlış oynuyorum ama şöyle miydi? Bakayım, aralarda bir boşluk var. Bir boşluk var da burası biraz ters olmuş. Şöyle yapacağım. Ya da ters mi olsun? Yok yok, böyle iyi. İnanamıyorum ya. Böyle bir şey olduğuna inanamıyorum yani. <laughs> Çok değişik bir oyun ya. Demir külçe yok diyor. Üretin abi. Gelsin yeni personeller üretsin abi. Bu ne saçma bir şey ya. Zaten bir kişi beş tane on tane aldığı için gerçi evet. E, bu demek oluyor ki iyi çalışıyoruz. Çok iyi. Koyar mısınız arkadaşlar ya? Hadi ya. Ya altı tane daha almadım mı ben ya? Demir külçe kalmıyor. Demirde gidiyor adamlar ya. Aa, çıldıracağım, az kaldı ya.
Bu nedir? Ticaret yolu. Adım demirci yakını sandık yerleştir. Oo, değişik bir olay. Bunun için herhalde bir olay var. Yani bir üretim. Ne veriyor? Kil veriyor bunun yerine. Huş odunlar huş odunu veriyor. Kürek. Lan bunlar çok basit. Ha, kilidini aç diyor. Kaç? yüz beş pişmiş lan, yüz bin ne ki? O da çok basit. Altın cevhere. Uy, bu çok güzelmiş ya. Dur bakarız. Aha, fullendi mi bu? Henüz fullenmemiş ya. Şunu fulleyeceğim. Ya da dur biraz. Ya da yok. Abi adamlar yerine gidiyor ya. Kafayı yiyeceğim. Hadi ya. Hiçbir bir şey bakır üretmiyoruz ve adamlar... Aa, üretiyormuşuz bakır. Ne bakır üretiyoruz lan biz? Allah Allah. Biz ne bakır üretiyoruz? Biz bakır olarak ne üretiyoruz? Burada bakır bitiyor. O zaman şöyle yapmalıyım. Ee, şu şunları dur, nasıl şuradan? Ya Allah. Yani üç kişi daha ekledim. Hadi. Ben hiç görmüyorum ya buranın bunların ürettiğini. Ben anlamıyorum ki. Boylu boyunca bakır anasını satayım. Oğlum bakır mı ya? Allah Allah, çıldıracağım şimdi ha. Bakırcılar daha çok çalışıyor ya. Ben anlamıyorum ki. Ücretleri ödeyemeyeceğim. Çıldırmak üzereyim ya. Az kaldı çıldıracağım ya.
Yine oraklar bitmiyor mu ya? Bitmiyor. Tahta bir şey yapmalıyım. Ekstra para için. Bu ne? Efsanevi kalite. Ama parası az. otuz bin. Yok, asistan alacağım kesinlikle. Yani ben anlamıyorum ki. Bu ne ya böyle? dört bin üç yüz diyor. Yeter üç tane daha. Terledim ya sinirden. Nasıl bir şey ya? Başla sonraki gün abi. Külçem yok, o yüzden harcadım vallahi, yapacak bir şey yok. O kadar şeyim varken harcamak çok koyuyor ya. Buralar da boşaldı artık. Hadi. Doluyor herhalde şimdi. Şu bitecek bugün. Ama süre dolmuş bunun. Olsun, yirmi bin yirmi bindir. Ay yenili diyebiliyorum. <coughs> Bura kullanılıyor mu? Evet kullanılıyor, güzel. Orak için mi? Orak için. Ok. <coughs> Kazma da yapıyor. Hmm. İşleri şimdilik biraz tahtadan yürütmeliyim. Çünkü külçe üretemiyorum abi.
Neyse biraz en azından doldurmuşuz yine. Bıçakları dolduramıyorum ama asla dolduramıyorum. En çok satanları dolduramıyorum abi. Bir tane bile göremiyorum raflarda asla. Şuna bak. İşte gelişeceğiz. Açmayacağım kilidini falan ya üçüncü katın. Daha külçe sorunum ortaya çıktı anasını sattım yerinde. Aslında bayağı da üreten oluyor harbi ya. Anlamıyorum niye yetmiyor. Ya da şöyle bir şey olur. Ee, şuraya şeylerden koy ama olabilir ya. Sonra toplayıcı asistanlarla toplarım. Bunu yenileyeceğim çünkü odunsu bir şey. O neymiş ya? Ha. Odun, odun yapmalıyım. Bunlar hep full olurdu ya. İnanamıyorum ya. O ne ya? Hmm. Hala dolu değil ki. Dolu değil yani. Koyamıyorlar. Ya da bir şey satılıyor herhalde. on bin. Ne ki on bin? Düşün düşün düşün. Bir düşüneyim geleyim ben. Evet şöyle ki e, şuraya baktığımda bakırlık hiçbir şey göremedim. Yani şurada var bir, o da soylu kalkanı. Hani şuraya da baktığımda yani öyle bakır bakır böyle acayip gerektirecek pek bir şey göremedim. Yani bir şuralarda var. Kalkanlara yapılıyor hep. O yüzden bakır işçilerini demire verdim. Devam et sonraki. Açacağım artık yeter.
Dediğimi mi yapsam acaba? Şimdi bunlar çok uğraşıyor, tamam mı? Eğer ki şöyle bir şey yaparsam, bir saniye. Mesela şöyle merdivenin şuraya bir, iki diye, tamam mı? Bak getirip buraya koyacaklar. Buraya fullleyecekler. Ben de şöyle bir şey yapacağım. Bazı işçi alacağım. En çok şu ikisini aldım. Diyeceğim ki şunu şuraya aktar. Sonra bunu da diyeceğim ki hangisiydi lan? Şunu ya da bir tane olsun, tamam mı? Bir saniye. Sat bunu. Tamam mı? Değiştir. Pardon, neredeydin? Şunu ee, şuraya aktar. Sen de bir daha seçebiliyor muyum seni? Şunu şuraya aktar. Şimdi böyle nasıl olacak? Daha mı hızlı olur, daha mı yavaş olur? Ha, bekliyor. Yok, daha yavaş oldu ya. Kötü oldu, kötü oldu, kötü oldu. Gelmedi çünkü hala. Siktir et, boş ver. Devam edin abi. Gel abicim. Asistan almış olduk. Ha, sen ne üretmeye gidiyorsun onu alıp? Nereye gidiyorsun lan? Bir dakika. Aa, bununla üretmiyor. Vay anasını. Şöyle bütün personeller, e, şu personelleri değiştiremem kesinlikle şu anda. Ekstra bunun üzerine personel almalıyım.
Bence bu oyunu biraz araya ara vermeliyim. Bayağı yorucu bir oyun çünkü. Ha, demir cevherim mi bitmiş benim? Niye bitmiş? Bu yüzden bitti. Pardon. Gerek yok gerçi buraya geçmeme. Bakır toplamasınlar abi, istemiyorum. Bitmek üzere çünkü. Gün de bitecek ama olsun yine de. Evet. Bitmiş. Ne durumdayız? Güzel. Birikiyor. Ee, sıfır. Eksiye düşmüşüz bile. Hmm. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Şundan bir tane daha aldım. Birikir ya. Şimdi benim ne almam lazım? Şunu falan almam lazım ya. Şunu salsam da yeni şeyler açsak artık. Şunu mesela. Hadi. Hadi ya, ne zaman bitecek? Hangi işçi meşgul lan? Allah Allah. Bu ne yapıyor burada ya? Baga mı girmiş? Baga girmiş. Neyse sorun değil. Çok az ya. yüzde altmış iki çok. Niye o kadar az? Yani.
Bayağı da topluyoruz. Gerçi dün mü değiştirmiştim? Doğru doğru. Bir, bir önceki gün değiştirmiştim. Hiç kalkan üretmedim ki bunu yükselteyim. Neyse. Burada bundan sonra biraz ilerledikten sonra devam edeceğim. Kendi başıma video dışı ilerleyeceğim. Çünkü böyle sıkıcı oluyor gibi ya sanki. Hmm. Şunu verdim. Nasıl gidiyor lan burası böyle? Allah Allah. Şu bitecek herhalde. Artık hadi bitsin. doksan abi inanılmaz. Aa şeyim yok çünkü, doğru söylüyor. iki yüz on dokuz, iki yüz yirmi. Abi doksan vardı. Bu üç, uçuyorlar resmen. Bu ne ya? Sıraya mı girdiler? <laughs> Çok iyi lan. Bu da bitmek üzere. Şu biter mi bugün? Hadi. Şunu bitirin. Allah Allah. Ha bu bitmedi mi? <laughs> İnanılmaz bitti. Korktum. Vay anasını. Hala da çalışıyorlar. Evet, bu bölüm biraz kısa tutacağım. Çünkü gerçekten sıkıldım ama oyun bitmek üzere zaten. Şu bitirsin. Odamın dibi. Dediğim gibi biraz kendim kasacağım. Ondan sonra devam edeceğim. Evet, bir bölümün daha sonuna geldik. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın.